Evet değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. 9 Aralık Cumartesi günü analizleriyle karşınızdayız. Güzel bir bülten var. Baktığımız zaman hafta içi Avrupa Şampiyonlar Ligi maçları olduğu için takımların çoğunun cumartesi günü sıkıştığını görüyoruz değerli dostlar. Pazar günü çok da hoşuma giden bir bülten olmadı açıkçası. Aslında cumartesi pazar birleşik bir video çekecektim ama duruma göre belki yarın akşam pazar günüyle ilgili bir video çekebilirim. Cumartesi bülteni güzel ama pazar bülteni dediğim gibi içime çok sinmedi şu an itibariyle. 7 tane karşılaşmamız olacak, yüksek oranlarımız olacak, ideal oranlarımız olacak. Hepsini değerlendireceğiz sevgili dostlar. Şimdi hafta içi kupa maçlarından çıktık. Gruplarımızda sakin ilerledik. Az önce videoyu çekmeden önce bir basketbol Real Madrid'in kazanırı vardı. Bir de Feyenoord mücadelesi vardı. İlk yarı 4.5 üst korner demiştik. Günün tek ideal kuponuydu. Kazandı arkadaşlar 2.40 oranıyla. WhatsApp ailemizi tebrik ediyorum. Onun dışında WhatsApp demişken şöyle bir şey söyleyeyim. Ekibimizi yeniledik arkadaşlar. Birkaç arkadaşımızı daha ilave yaptık. Eskiden olan arkadaşlarımızdı bunlar. Şimdi canlı olayına girdik. Mesela biliyorsunuz biz canlı vermiyorduk. Şimdi gruplarımızda canlı başlıyor Cuma gününden itibaren. Bunu da buradan söylemiş olayım arkadaşlar. Gerçekten işlerinde başarılı arkadaşlarımız görevlerini devraldılar tekrar. Canlı da son sürat başlamış olacak. Bugün birkaç tane verdik hatta ama yarın tam itibariyle başlamış olacak. Onun dışında beğenilerimiz çok önemli arkadaşlar. Videolara beğeni yapmıyorsunuz. Mesela Spor Toto'yu soruyorsunuz, yapay zekayı. Çekmedim arkadaşlar. Geçen hafta güncelleme yaptık. Bu hafta hazırdı. Çekmedim. Çünkü en son Spor Toto videosunda ben söylemiştim. Çok zahmet veriyor. Çok uğraşma oluyor. Biz bunların karşılığında mesela Spor Toto çekiyoruz. Para istemiyoruz, ücret istemiyoruz. Sadece bir beğeni istiyoruz. Gelmiyor. Biz de o Toto'ya ayıracağımız 2-3 saati gruplarımıza ayırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Sonuçta bu şekilde değerlendiriyoruz. Yine bu videoya da iyi bir beğeni istiyorum. Mesela 100 üzeri olursa cumartesi günü ücretsiz Telegram kanalımızda, ki geçen hafta dediğim beğeniye çıkmıştı. 2 kupon verdik. İkisi de kazandı. 5 ya da 6 tane de canlı vermiştik. Güzel de oranları vardı. Hepsi full gelmişti. Açık Telegram, ücretsiz Telegram kanalımızda. Yine bu videoya da 100 beğeni ve üzeri gelirse cumartesi günü için orada değerlendirmeler olacak arkadaşlar. Beğenilerinizin hakkını vereceğimizi unutmayınız diyorum. Beğenileri de hatırlattıktan sonra WhatsApp gruplarımızda bilgi almak için kayan yazıda görmüş olduğunuz telefon numarasından ya da açıklamalardaki direkt linklerden ulaşabiliyorsunuz değerli dostlar deyip daha da fazla uzatmadan hemen geçelim. Saat 3.30'da Crystal Palace Liverpool mücadelesi var.
Şimdi sezona iyi başlayan Liverpool Crystal Palace deplasmanında mutlaka 3 puan isteyecek. Hazır Manchester City kaybetmişken 4 puanlık kredilerini bu maçta kapanmamasını isteyeceklerdir. Tabi arkadaşlar burası Premier Lig, şöyle bir şey var. Herkes herkesi yenebiliyor burada. Yani olmayacak bir takım gidip al Manchester City 2 hafta 3 hafta puan kaybedip duruyor arkadaşlar. Liverpool takım olarak çok iyi oynamasa da maçlarına baktığımızda bireysel performansları dikkat çekiyor açıkçası. Son zamanlarda müthiş bir Arnold izliyoruz gerçekten. Bir bakıyorsunuz savunmada, bir bakıyorsunuz sol kanatta müthiş bir sağ ayağı var. Şut atıyor, korner atıyor, kestiği savunma, yani kestiği ortalar var. <clears throat> Yani adrese teslim iş yapıyor arkadaşlar. Çok formunda. Tabii bir de Darwin Nunez var arkadaşlar. Biliyorsunuz her zaman söylüyorum. Saç baş yolduruyor gerçekten Liverpool'a. Liverpool'da daha etkili bir forvet olabilseydi belki çok daha farklı olurdu. Tutmadı yani şu ana kadar Uruguaylı forvet Liverpool'da tutmadı. Yanlış hatırlamıyorsam son Premier Lig maçında da gol atamadı arkadaşlar. Liverpool bu maçlarda 11 gol attı ama Nunez atamadı. Neden bunu söylüyorum? Liverpool'un santraforuysan gol atacaksın kardeşim. Yani osu busu yok. <clears throat> Yani Liverpool senin forvetlerin çalışmazsa burada şampiyon olamazsın. Bu yüzden Liverpool'u eleştiriyorum aslında. Bireysel bireysel bir yere kadar gidebilecek Liverpool. Burada Crystal Palace karşısında zorlanacaktır. Evet, baskılı bir oyun oynayacak. Zor bir karşılaşma geçmesini bekliyorum ama hızlı ve yetenekli ayaklarıyla yine bir şekilde o baskıyı kendi aleyhine çevirip skora gideceklerdir arkadaşlar. Burada Liverpool tarafına gittim idealden. Maç sonu 2, 1.42 oranıyla daha da yüksek orandan değerlendirebilirsiniz bunu. 2 ve 4.5 altına alabilirsiniz. 1.80, 1.90'lara kadar çıkartabilirsiniz arkadaşlar oranı. Burada tercih sizin, dediğim gibi idealden ben maç sonu 2'yi değerlendirdim. İkinci maçımız saat 5.30'da Frankfurt Bayern Münih karşılaşması. Şimdi ev sahibi ekip son 4 maçtır kazanamıyor. Gerçekten büyük bir düşüşte olan bir Frankfurt'tan bahsediyorum. Son olarak kupada 3. ligden Saarbrücken'e kaybettiler. Yani hatta hatırlayacaksınız Frankfurt yener falan filan bayağı bir önerilmişti. Bu sürpriz bir yenilgi aldılar. Kupadan elendiler doğal olarak. Şimdi rakip Münih, işleri oldukça zor olacak ama Bayern Münih tarafı da güven vermiyor arkadaşlar. Eski Bayern Münih değil. Yani savunmada yaptıkları hatalar gerçekten kalelerinde çok kolay gol görmelerine sebep oluyor. Özellikle bu sene. Şimdi ev sahibinin karşısında bu fırsatların çıkacağını düşünüyorum ben. Yani Frankfurt'un özellikle Bayern Münih, çünkü burada yüklenen bir Bayern Münih olacak. Mutlaka arkada yine o sıkıntı yaşayan savunmasından kaynaklı pozisyonlar ve fırsatlar bulabileceğini düşünüyorum.
Ve bunlardan bir tanesini de gole çevirmesini bekliyorum açıkçası Frankfurt tarafının. Bayern Münih zaten bir şekilde skor üretecektir. Harry Kane çok formda. Yani zirveden de kopmamak adına burada liderliği ele almak isteyecektir. Karşılıklı gollerin olduğu ve Bayern Münih tarafının kazanacağı bir karşılaşma bekliyorum. Şöyle 1-2, 1-3 bandında bir skor beklentim var arkadaşlar. Tabii burada Bayern Münih'in 3 gol atarına gitmiyorum çünkü güvenmiyorum arkadaşlar Bayern Münih'e, öyle söyleyeyim. Yani beğenmiyorum da. Tamam, hücumda iyiler, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama o Münih dediğimiz Münih değil arkadaşlar. O yüzden burada karşılıklı gol vara gittim. Risk aldım. 1.61 oranıyla değerlendirmek istiyorsanız alabilirsiniz arkadaşlar bu karşılaşmayı da. Üçüncü maçımızla devam edelim. Saat 6'da Wolverhampton Nottingham Forest mücadelesi olacak. Şimdi ev sahibi ekip için şunu söyleyebilirim ki gerçekten enteresan bir takım. Şöyle bir baktığımız zaman, yani genel olarak bir baktığımız zaman bir standartında olmadığını görüyoruz. Fakat bu sezon evinde çok etkili oynadıklarını belirteyim arkadaşlar ki evinde oynamış olduğu karşılaşmalar Manchester City'yi yendi, Aston Villa ile berabere kaldı, Newcastle beraberliği var, Tottenham'ı yendi ve son olarak son hafta evinde Burnley'i ağırladı. Onu da 1-0 kazanmayı bildi arkadaşlar. Şimdi baktığımızda çok güçlü ve zorlu rakiplere karşı evinde puan kaybetmediğini görüyoruz Wolverhampton'ın. Tabii ki bu her maçta oynamış olduğu her maçta kalesinde gol gördü ama bu rakiplere bir bakın arkadaşlar. Yani gerçekten çok üst seviyede takımlar. Son hafta mesela Burnley'e karşı oynadı. Kendisi ve kendisinden daha düşük bir takım olarak değerlendirebileceğimiz. Mesela gol yemedi arkadaşlar. Şimdi deplasmana bakacak olursak bir deplasman takımı içinde gerçekten şunu söyleyebilirim, Nottingham için çok kötüler. Yani gol bulmanın, yani gol bulamamanın sıkıntısını yaşıyorlar. Son 4 haftadır mağluplar. Yani dediğim gibi pozisyona giremiyorlar. Golle girdikleri pozisyonları gollere çeviremiyorlar. Yani evinde bu kadar etkili oynayan ev sahibinin ben bu maçı kazanmasını bekliyorum. Tabii ki oran biraz riskli, yüksek. Burada risk arz eden bir oran olduğunu söyleyebilirim. O yüzden bunu biraz daha ideale çekebiliriz arkadaşlar. Ev sahibinin yarı kazanmasını bekliyorum ben. 1.40 oranı var değerlendirmek isterseniz. Yine yüksek orandan 1 ve 4.5 altına gidebiliriz. Şöyle bir 2-0, 2-1, belki de 3-1 bandında bir Wolverhampton galibiyeti bekliyorum. 1 ve 4.5 altın oranında ikilerin üzerindedir arkadaşlar. Bakmadım ona. Dediğim gibi idealim ev sahibinin yarı kazanması. Bu şekilde de bir değerlendirmede bulunabilirsiniz istiyorsanız. Dördüncü maçımızla devam edelim. Brighton Burnley mücadelesi, Premier Lig'den devam ediyoruz. Şimdi Brighton'ı her videoda anlatıyorum neredeyse. Her Kupona hemen hemen her videoya koyuyorum arkadaşlar Brighton'u. Niye? İştahlı oynuyor, formda oyununa devam ediyor. Özellikle hücum anlamında şu an Premier Lig'in en iyi takımlarından bir tanesi. Hatırlayacaksınız son maçta da Brentford karşısında 1-0 geriden gelip maçı kazanmasını bildiler. Bu hafta yine taraftar önünde oynayacak, iyi futbol oynayacaklarını düşünüyorum. Dediğim gibi çok fazla hücuma çıkıyorlar ama savunma kısmında gerçekten problem yaşıyorlar. Yani bir şuursuz gidiyorlar, öyle söyleyeyim. Savunma kısmının güvenliğini alamayan bir Brighton'dan bahsediyorum. Zaten onu da yakaladıkları zaman gerçekten Premier Lig'in kaliteli takımlarından bir tanesi olacak. Burnley tarafına baktığımızda moraller bozuk. 15 maçlık Premier Lig maratonunda sadece 2 galibiyet alabildiklerini söyleyeyim. Onlar da kime karşı? Luton Town, Sheffield takımlarına karşı, yani doğrudan kendi rakiplerine karşı. Burada Brighton deplasmanda gol bulabilirler mi? Evet, bulabilirler. Bakın Brighton'a karşı her takım gol bulabilir arkadaşlar. Çünkü çok fazla açık oynuyor. Çok fazla savunmada açık veriyor ama burada tabii ki karşılıklı gollere falan gitmeyeceğim arkadaşlar. Ev sahibinin bu maçtan sonra Arsenal'la karşılaşacak olması ekstra bir önem arz ediyor bu karşılaşma için. Ben burada Brighton'ın şöyle 2-1, 3-1 bandında kazanmasını bekliyorum. İdealden ev sahibi 1.5 üstünü değerlendirdim. 1.40 oranı var. Oynamak isterseniz, kafanıza yatıyorsa bu karşılaşmayı da bu şekilde alabilirsiniz sevgili dostlar. Geldik 5. mücadelemize. La Liga'ya gidiyoruz. Real Betis Real Madrid mücadelesi var burada da arkadaşlar. Şimdi ev sahibi Real Betis'e baktığımız zaman bu sezon gerçekten katı bir savunmayla oynadıklarını söyleyebilirim. 10 maçtır kaybetmiyorlar değerli dostlar. Yani oynamış olduğu bu 10 karşılaşmada 6 beraberlik 4 galibiyet aldılar. Oyunu dengede tutup sürekli oyunun içinde kalan bir Real Betis'ten bahsediyorum. Fakat şöyle bir durum var. Bu mücadele, oyun içinde kaldıkları anlayış karşısında bir türlü skoru üretemiyorlar. Yani zor skora giden bir Real Betis'ten bahsediyorum. Karşılarında tabii dünya devi Real Madrid. Onlar da La Liga'da 9 maçtır kaybetmiyorlar. 7 galibiyet, 2 beraberlik aldılar ve lider durumdalar arkadaşlar. Şimdi Real Betis'in evinde oynamış olduğu 7 maçta 5 galibiyet, 2 beraberlik aldığını belirteyim. Ama henüz Real Madrid ile oynamadılar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Aslında zor bir maç. Ucu açık bir karşılaşma olarak gözüküyor bu. Aklımdan geçen şöyle çok fazla gol olmayacağı yönünde. Yani en fazla 2, maksimum 3 gol çıkabileceği yönünde. 1-1 ya da 0-2 Real Madrid tarafına. Çünkü burada Real Betis mecburen savunma kısmını yapmak zorunda. Kontrollü bir oyun oynamak zorunda. Beklemek zorunda. Çünkü eğer Real Madrid'e karşı açık bir oyun sergilerseniz Real Madrid daha ilk yarıdan oyunu koparacaktır arkadaşlar. Yani bulacağı boşluklarla rahat bir şekilde skora gidebilir. O yüzden burada Real Betis yine o bildiğimiz klasik iç saha oyununu oynamak durumunda. 1-1 ya da 0-2 Real Madrid tarafına kayabilecek bir karşılaşma olarak görüyorum bunu. Tek tercihim var arkadaşlar. Yüksek orandan 2-3 gol.
1.98 oranı var. Değerlendirmek istiyorsanız bu karşılaşmayı bu şekilde alabilirsiniz. Dediğim gibi ucu açık bir karşılaşma olarak gözüküyor benim nezdimde. Saat 7'de Rennes Monaco, Fransa'ya uzanıyoruz şimdi de. Ev sahibi ekip bu sezon beklentilerin uzağında kaldı. Tabii ki bu beklentilerin karşılanamaması bir hoca değişikliğine sebep oldu sevgili dostlar. Yeni hocasıyla ilk olarak Reims mücadelesine çıktı. Hemen arkasından Avrupa'da Maccabi Haifa karşılaşması oynandı ve bu iki karşılaşmadan da galibiyetle ayrıldı. Hemen sonrasında Marsilya deplasmanında 2-0 mağlup oldu Rennes arkadaşlar. Hatırlayacaksınız Marsilya'da yanılmıyorsam 8. dakikada erken bir şekilde öne geçmişti ve oyunu tutmaya çalıştı. Bunda da başarılı oldu. 60 küsur dakikalarda 10 kişi kalan Rennes ikinci golü yiyerek daha fazla oyun içinde kalamadı arkadaşlar. Monaco tarafı ise ligde ev sahibi olarak ligin en iyi takımı ama deplasmanda aynı performans sergileyemiyor arkadaşlar. Öncelikle onu belirteyim. Yani çok da deplasmanlarda şu ana kadar umduğunu bulamayan, umduğu puanları toplayamayan bir Monaco'dan bahsediyorum ama buna rağmen lider Paris Saint-Germain'le arasında sadece 6 puanlık bir fark var. Şimdi burada Monaco'nun oyununu biliyoruz. Yani açık oynuyor, etkili oynuyor, gol bulmaya çalışan bir Monaco oluyor. Özellikle deplasmanlarda bu şekilde gidiyor ve kalesinde de pozisyon veren bir Monaco olduğunu söyleyebilirim. Ev sahibi de evinde etkili oynayıp gol bulabilme ihtimali var arkadaşlar. Yeni hocasıyla Rennes zaten çok da kötü bir takım değil aslında ama dediğim gibi Monaco'nun vereceği açıklardan dolayı gol bulabileceğini düşünüyorum ben ve maçın 2.5 üstüne gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Tek tercihim var burada. Rennes Monaco mücadelesi için 2.5 üst tercihini önereceğim. 1.57 oranı var. Geldik son karşılaşmamıza. Beşiktaş Fenerbahçe saat 7'de ligimizde derbi arkadaşlar. Şimdi bir kere derbilerin her sonucu açık olduğunu söyleyelim. Baktığımız zaman iki taraf da kötü gidiyor aslında. Evet, Fenerbahçe tek fark Beşiktaş mağlup oluyor, puan alamıyor. Fenerbahçe puan alıyor bir şekilde. Ama baktığımız zaman sezon başındaki Fenerbahçe'den çok uzaklar, öyle bir söyleyeyim. Şimdi Beşiktaş tarafına bakacak olursak camia olarak zor bir süreçten geçen bir Beşiktaş izledik şu zamana kadar. Taze bir kan lazımdı gerçekten ve bu değişikliği gerçekleştirdiler. Yeni gelen yönetimin şu an için işi zor ama camia için önemli bir maç arkadaşlar bu. Yani kazanılırsa onlar için iyi bir başlangıç olacak. Mental moral açısından yükselen bir Beşiktaş olabilir. Şimdi Beşiktaş'ta çok fazla eksik var. Öncelikle bunu söyleyeyim. Daha şimdiden diyorum. Yani çünkü maç gününe kadar bu sayı artabilir. Öyle tuhaf bir durum var Beşiktaş'ta arkadaşlar. Yani bakıyorsun sakatlar var. Maç saati yaklaşınca birkaç kişi daha ekleniyor falan. Artık yani hani bilmiyorum, basında çıkıyor ya bilerek oynamıyorlar etmiyorlar. Bilmiyorum tabii ama yani çok da bir şey söylemek istemiyorum. Yani şimdilik önemli diyebileceğimiz Rosier ve Masuaku var arkadaşlar. Bu yönden bakacak olursak savunmada ve kalede bu oyuncular olsa bile sorun yaşayan bir Beşiktaş olabilir. Fenerbahçe karşısında kalesini gole kapatabileceğini düşünmüyorum ben arkadaşlar. Yani illaki Beşiktaş gol yiyecektir. Keyifli, pozisyonlu gollerin olduğu bir derbi olacağını düşünüyorum. Şimdi Fenerbahçe için ilk haftalar, yani ilk haftalarda oynamış olduğu o ritim, o özgüveni kaybetmiş durumda. Onların da savunma kurgusunda verdiği sakatlıklar, özellikle orta sahada Fred'in, işte o savunmadaki tandemin bozulmasından dolayı onlar da biraz tedirgin durumda. Bu yüzden Beşiktaş'ta taraftarının baskısıyla, yani taraftarın Beşiktaşlı futbolcuları o iteceği güçle birlikte bir şekilde ben gol bulmasını bekliyorum. Kimin kazanacağını kestirmek zor gözüküyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bir tarafta yenilenen yönetim, belki oyuncuların yönetimle ilgili problemleri vardı, bilmiyoruz. Belki yönetim oyuncuları farklı vaatlerde bulundu. Bir tarafta ligin başındaki performansından uzak, tedirgin bir şekilde ilerleyen Fenerbahçe, eksik Fenerbahçe, eksik Beşiktaş. Kimin kazanacağını kestirmek zor gözüküyor. Burada alabileceğim en ideal tercih karşılıklı gol var. Buna da çok iyi oran açmışlar arkadaşlar. 1.58 gibi bir oranı var. Değerlendirmek istiyorsanız bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı da. İki takım da birbirine gol atmasını bekliyorum. Evet değerli dostlar, 7 tane maçımızı bu şekilde değerlendirdik cumartesi günü için. Pazar günü videosunu bir gün sonra çekmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi bültene tekrar bir göz atacağım. Çok da böyle içmesinden karşılaşmalar yok gibi gözüktü. Ama değerlendirmelerimizi yapacağız yine mutlaka. Dediğim gibi beğenileri istiyorum arkadaşlar. Rica ediyorum. Emeğimizin karşılığı 100 beğeni üzerine çıktığımız anda YouTube videosunda, Telegram kanalımızda da belirteceğim bunu. 100 beğeni üstüne çıktığımızda ücretsiz Telegram kanalımızda cumartesi günü kuponlarda olacak, canlılarda olacak. Orada paylaşımlarda bulunacağız değerli dostlar. O yüzden şimdiden videoyu izlerken beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Herkese keyifli, mutlu, kazançlı bir hafta sonu.